Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer M Y K üyelerim, bölgelerimden bütün olumsuzluklara rağmen toplantıya gelen bölge başkanlarım, şube başkanlarım, hepinizi şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bir öz eleştiri yaparak e, konuşmamı sürdürmek istiyorum. Düşünüyorum ki bazen öz eleştiriler de insanı besler, geliştirir diye düşünüyorum. Sağ, uzun bir süreç, üç, üç buçuk ay gibi bir sağlık sıkıntısından geçtim. Zaman zaman da duygusallaştım. Böyle bir noktada, böyle bir noktada duygusallığımı yenemedim, istifa etme kararı aldım. Sayın Genel Başkanımın beni seven, bu sendikaya uzun yıllar hizmet eden ağabeylerimin, şube başkanlarımın telkiniyle biraz da kendime geldim. Görevi devam kararı aldım.
Alkışlayın arkadaşlar.
Şimdi aslında hiç böyle sataşmak, karşı cevap vermek beni geliştirmez, bizi geliştirmez, bizi büyütmez. Tam tersi çalışmalarımızın önüne set koyar. Evet, Lüleburgaz'daki disiplin kuruluna verilmiş arkadaşlardan bana gelmedi daveti. Üyelerden geldi. O da bende kalsın. Ben de gereği üzerine M Y K üyemiz Mehtap arkadaşımıza aradım. Dedim ki bölge temsilcisi alalım. İstanbul'da şube başkanları arkadaşlarla, Marmara Bölge Baş Temsilcisi arkadaşlarla kahvaltıya gidelim, orada hem gözlemleyelim hem de kimse bir şey söyleyemez. Altı bu. Şimdi Genel Başkanım da haklı olarak uyarıları ya da önerileri diyeceğim, benim için önemlidir. Sınıf terbiyesi açısından önemlidir. Gazi Başkanım, bu arkadaşlar disiplin kuruluna verildi. Sizin M Y K üyesi olarak oraya gitmeniz doğru olmayabilir dedi. Ben vazgeçtim. Teşekkür ettim Sayın Genel Başkanıma. Ancak İstanbul'dan Marmara Bölge Baş Temsilcim ve dört şube başkanı arkadaşım Lüleburgaz'daki kahvaltıya gittiler, icabet ettiler. Şimdi ben burada soruyorum. yedi yüz üye mi önemli? Disiplin kuruluna verilmiş üç beş kişi mi önemli? Kaldı ki, kaldı ki, kaldı ki disiplin kurulu görevini yapmıştır. Disiplin kuruluna verilen arkadaşların ihracının koşulu, yolu, yöntemi de genel kurullardır. En üst organdır genel kurul. Genel kurul eğer derse ki Gazi Akpaşa, örnek olarak kendimden bahsedeyim. Gazi Akpaşa'yı kesinlikle ihraç ediyoruz. O delegasyon orada karar verirse o iş bitmiştir. Tartışılmaz. Ancak biz üç beş kişinin şeyine, e, zaafına ya da eksikliğine orada altı yüz elli tane, yedi yüz tane üyeyi de es geçemeyiz. Ben öneriyorum buradan sevgili Marmara Bölge Baştemsilcime, şube başkanlarıma. Önümüzdeki süreçte Lüleburgaz'a dört kişiyle değil, beni de yanına al, İstanbul Şube Başkanlarına da Lüleburgaz'a ziyarete gidelim. Sohbet edelim, çay içelim. Ondan sonra Babaeski Şube Başkanımıza gidelim, sohbet edelim, çay içelim. Dolaşalım, Edirne'ye gidelim. Biz böyle, böyle önümüzü açarız. Ahmet'e kızdık olmaz, Mehmet'e kızdık olmaz. Örnek veriyorum sevgili hemşerimden yanlış anlamasın. Arif'e kızdık, Samsun'a gitmeyelim olmaz. Böyle şey mi oluyor? Böyle sendikacılığı ben böyle görmedim. Ben böyle sendikacılığı öğrenmedim. Bize böyle öğretmediler. Bize eleştiri ve öz eleştiri açık tutun, tartışın, doğrular bunun diye söylediler. Doğrular nerede bulacağız? Doğruları eylemde bulacağız. Yani şimdi dört şube başkanı, Marmara Bölge Baştemsilcisi Lüleburgaz'a gitmiş de Trakya'daki çalışmanın önünü mü tıkamışlar? Böyle bir şey var mı? Öyle bir şey mi yaptınız? Yok. Sayın Genel Başkanım, sendikamızın hukuki boyutunu anlattı. Ben e, M Y K'ya da yazmıştım. Bizim e, avukatımız Sayın Celal Ülgen rahatsızdan dolayı, doğru mudur Sayın Başkanım? Rahatsızlığından dolayı sık bilgi aktaramadığından ya da dosyaları sık takip edemediğinden dolayı Ankara'da bir hukukçu arkadaşımızın belirlenmesi, M Y K'nın bu konuda da e, bu konuda M Y K tarafından işte belirlenmesi, bir hukukçunun Ankara'da olmasının daha sağlıklı olacağını e, ben genel sekreterle de konuştum. Hatta M Y K'da yazı yazmıştım o noktada. Böyle talep ediyorum Sayın Başkanım. Şimdi onun dışında Sevgili arkadaşlar, İstanbul'da bu M Y K'dan önce çok özür dileyerek söylüyorum, böyle delege seçimi, delege almak için mantar şubeler türetildi. Örgütlenme daire başkanım burada. Sayıları beş, üye sayıları. Yadsımıyorum. Sayıları on iki, sayıları yedi. Ama adı soyadı bilmem nerenin şube başkanı. Adı soyadı bilmem nerenin delegesi. Ne adına? Genel kurulda kafalarına, beyinlerinin arkasındaki küçük hesapları büyük hesaba çevirme açısından. Bunlar doğru şeyler değil. Biz İstanbul'da İstanbul Şube Başkanları olarak bir araya geldik. Dedik ki küçük olan, çalışamayan, örgütlenemeyen şubeleri birleştirerek, dağılarak büyüyelim. Daha sağlıklı büyürüz diye düşündük. Bu noktada da Sancaktepe'de Sancaktepe şube temsilciliğimizi açtık. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir buçuk ay içerisinde yüz altmış iki tane üyeyi teslim etti örgütlenme daire başkanıma. Çok teşekkür ediyorum. Biz böyle çalışırsak büyürüz diye ben düşünüyorum. Yoksa yok değilse yani böyle kalırız. Birileri bize bağırır, biz birilerine bağırırız. Böyle gün geçecek büyüyeceğimize küçülürüz diye düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerimle hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.